Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kaç gündür düşünüyorum, düşünüyorum. Ya entübe ne, mortalite, morbidite, kronik hastalık, pnömoni, mutasyon, pandemi, semptom. Acaba siz de düşünüyor musunuz bu kelimeler ne anlama geliyor? Hiç araştırdınız mı? Ben daha önce birkaç tanesini biliyordum ama bazılarını tekrardan bilgilerimi yokladım ve bunların şunlar olması gerektiğini anlatacağım size. Entübe ne demek? Her gün Sağlık Bakanımız açıklıyor. Entübe hasta, entübe hasta. Entübe hasta şu arkadaşlar. Solunum cihazına bağlı hasta demek. Keşke büyüklerimiz bunu, hocalarımız, bakanımız vesaire bunları bizim anlayabileceğimiz, halkın anlayabileceği şekilde kullansalar daha güzel olur diye düşünüyorum. Mortalite de ölüm sayısı, vefat sayısı. Morbidite hastalık, hastalığa yakalananların sayısı. Kronik hastalıkta akut ve kronik diye değişiyor. Kronik hastalıkta devamlı olan hastalık, yani iyileşmesi mümkün olmayan hastalık. Pnömoni zatürre demek, yani akciğerleri saran bir hastalık, akciğer iltihabı demek. Mutasyon, işte mutasyona uğradı deniyor ya, değişmesi, yani farklılaşıyor. Pandemi dünya genelinde salgın oluşturması, bir yerde çıkıp bütün dünyayı kapsaması demek. Semptom da belirti demek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son birkaç ayda ne yapmış olduk? Bir sürü dilimize Latince kelime girdi. Ben sadece bunu az önce 1-2 saatlik bir televizyon izlemesinden sonra ortaya çıkardım. Belki sizin de aklınıza takılan bazı Latince kelimeler vardır. Onları da çıkartabilirsiniz. Evet, yorum ve önerilerinizi bekliyorum. Beğenilerinizi bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.